Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Evet, sizin gibi ben de heyecanlıyım bu konularda size bilgi vermek için. O yüzden arkadaşlar e, faydalı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Komple hep, hepimiz, yani siz de mesela beni dinlerken bir şeyleri e, amaçlayarak veya bir şey olmak için, geleceğiniz için dinliyorsunuz biliyorum. O yüzden size bu kanalda kesinlikle yalan yanlış haber vermemeye çalışıyorum. Benim de zaten e, kariyerimi şu an özel hayatımla alakalı bir cümle kurmak istemiyorum ama kariyerimde böyle bir şey yapamam. Bunu söyleyeyim. E, POMEM'le alakalı parkur tanıtımı açıklandı. Detaylı bir şekilde açıklayacağım. Nerelerde e, bazı arkadaşlarımız yorum yazıyorlar, işte sıçrama tahtası nasıl olacak, tekerlek nasıl olacak, işte ağırlık bırakırken atacak mıyız, atamayacak mıyız, atılmayacak mı, bunlarla alakalı sorular geliyordu. Bunun açıklaması Polis Akademisi tarafından açıklandı. Hemen sizle paylaşmayı istiyorum. Çok uzun uzun olmasın video. Zaten açıklamalar uzun. POMEM fiziki yeterlik parkuru ile, ile ilgili beklenen duyuru Polis Akademisi Başkanlığı tarafından yayınlanmıştır. Yapılan açıklamaya göre adayların başarılı sayabilmesi için oluşturulan parkuru erkek adayların kırk sekiz saniyede, kadın adayların elli saniyede tamamlamaları gerekecektir. POMEM fiziki yeterlik parkuru ve zaman puan cetveli oluşturan POMEM e, Polis Akademisi kadın ve erkek adayları ayrı ayrı yerlerde gireceklerdir. Polis alımının yapılacağı POMEM fiziki mülakat sınavında adayın süresinin takibi fiziki yeterlik sınavı komisyonu ve sınava katılan aday tarafından rahat bir şekilde görülecektir. Zaten bu POMEM okullarındaki sayacı e, görebiliyorsunuz. İşte gözünüz oraya kayıyor ister istemez. Şimdi bakalım arkadaşlar, e, parkurla alakalı diğer gelişmelere veya diğer açıklamalara. POMEM fiziki mülakat sınavı nasıl olacak merak edilenler. Başlangıç çizgisiyle ağırlık taşıma etabının son dubanın bulunduğu yere kadar yirmi dokuz metre uzunluğunda ve ağırlıkların başındaki duba ile takla minderinin başındaki duba arası on dört metre eninde, takla atma minderinin başındaki duba ile bitiş çizgisine kadar yirmi dokuz metre uzunluğunda toplam yedi istasyon ve yetmiş iki metre uzunluğunda parkurdan oluşmaktadır. Eğer kendiniz parkur çalışması yapıyorsanız bu e, metrelere uyun, ona göre bir parkur hazırlayın ve kendinizi deneyin arkadaşlar. Fiziki yeterlik sınavında adayın süresinin takibi Fiziki Yeterlik Sınav Komisyonu ve sınava katılan aday tarafından dijital fotoselli süre ölçer ile yapılacaktır. Dijital fotoğraf cihazının başlama ve bitiş kısmındaki fotoseller arasındaki mesafe en az üç metre genişliğindedir. Aday bu üç metrelik genişlikten geçerek süreyi başlatıp üç metrelik genişlikten bitirerek süreyi bitirecektir yazıyor. Zaten bunu biliyoruz arkadaşlar. Aday kendini tanıttıktan sonra başla komutuyla başlama çizgisini geçtiği anda süre başlayacaktır. bir. Sıçrama tahtası etabı. Buraları yavaş okuyacağım.
İlk etap olarak aday jimnastik ta- sıçrama tahtası üzerinden altı kez sağa sola çift ayakla sıçrama hareketi yapacaktır. Aday istediği taraftan sağdan veya soldan çift ayakla sıçrama hareketine başlayabilecektir. Sıçrama tahtasının uzunluğu iki buçuk metre, yüksekliği kırk santim, genişliği yirmi santim ve sıçrama tahtasının yere basma ayakları kırk iki santim eninde olacaktır. Bu gözünüzde abartmayın. Bunu sınava girdiğinizde bu Yağız abi bize söylemişti diyeceksiniz. O kadar kısa ki yerle mesafesi, çok rahat atlıyorsunuz. Yani burada elli iki santim kırk santim falan diyor. Mesela evde kırk santim cetvelle açın bakın, aa dersin çokmuş bu, atlayamam dersin. Ama oraya gittiğin zaman incecik bir tahta gibi düşünün. Çok rahat atlanıyor arkadaşlar. Hatta bu e, parkur, şu an parkur çalışması yapan arkadaşlarımız veya bu işten para kazanan parkur eğitmenleri e, sınav işte gösterdikleri salonlardaki şeyden de farklı. Yani sıçrama tahtası. Çok güzel bir şey. İnce uzun bir şey koyuyorlar. Çok rahat bir şekilde atlayacağınızı düşünüyorum. Ee, burada çok takılmayın arkadaşlar. Jimnastik sıçrama tahtası üzerinden her bir eksik sıçramanın ceza karşılığı olarak bitiş süresine iki saniye ilave edilecektir. Tek ayakla yapılan sıçrama hareketi sıçrama olarak sayılmayacaktır. Bu istasyonu geçebilmek için altı sıçrama hareketinin en az bir tanesini nizami olarak yapılması gerekmektedir. Nizami sıçrama hareketi çift ayakla sıçramak suretiyle her iki ayağın sıçrama tahtasının diğer tarafa geçmesidir. Aday sıçrama hareketlerinin hiçbirini nizami olarak yapmaması durumunda direktman diskalifiye edilip elenecektir. Adayın sıçrama tahtası, tahtasındaki nizami atlayışları parkurda görevli öğretim görevlisi tarafından bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde sesli olarak açıktan sayılacaktır. İkinci aşama, lastik içerisinden geçme etabı. Lastik içinden geçme etabında erkek adaylar sekiz adet lastik içerisinden, kadın adaylar altı adet lastik içerisinden tek ayakla sağ ayak sağ lastik, sol ayak sol lastik içinden basarak geçeceklerdir. Lastiklerin etabı iki yüz beş, elli beş, on altı inç olarak lastikler çapraz ve birbirine bağlı şekilde olacaklardır. Adayın her bir lastik için içerisine basmadan geçmemesinin cezası olarak iki saniye süreye ilave edilecektir. Adayın bu istasyona geçebilmesi için lastiklerin en az bir tanesi içerisine nizami olarak basması gerekmektedir. Hiçbir lastiğin içine basmadan geçen aday direkt olarak sorgusuz sualsiz diskalifiye edilip elenecektir.
üç. Üçüncü aşama ağırlık taşıma etabı. Burası önemli, dikkatli dinleyin arkadaşlar. Ağırlık taşıma etabında erkek adaylar için otuz kilogram on beş on beş, kadın adaylar için yirmi kilo on on ağırlığındaki iki kum torbasını aralarında on altı metre mesafe bulunan iki dubanın dışından dolaşarak taşıyacak ve ağırlıkları taşımaya başladığı noktaya herhangi bir mesafeden atmayacak, aldığı noktaya bırakacaktır. Bununla ilgili zaten sınava gittiğiniz zaman oradaki görevlilere sorun. Ya da o zaten onlar size tanıtım amacıyla videolar izletecekler. Orada sorarsınız. Abi işte ya da amirim, komiserim ne diyorsanız deyin. E, kum torbalarını atmayalım mı, atalım mı, ne yapalım diye sorun. Ama ibarede geçen bakın herhangi bir mesafeden atmayacak olup aldığı noktaya bırakacaktır. Yani aldığın gibi koyacaksın anlamı taşıyor. Adayın bu etap için ağırlıklarla her iki dubanın arasından dolaşarak ağırlıkları aldığı noktaya bırakmayan, iki duba arasındaki on altı mesafelik, e, metrelik mesafeyi tam, tamamlamadan eksik bırakan, herhangi bir mesafede ağırlığı bırakan veya atan aday direkt diskalifiye edilecektir. Ağırlıkları aldığı noktadaki dubanın arasından dolaşmadan geriye dönerek istasyonu tamamlayıp ağırlıkları aldığı noktaya bırakmayan adaya ceza puanı olarak bir saniye verilecektir. Ağırlıkları aldığı noktadaki dubanın arasından ağırlıkla dolaşmamasına bir saniye, boş olarak dolaşmasına da bir saniye ilave ceza verilecektir. Ayrıca aralarında on altı metre mesafe bulunan dubalardan ikincisinin arkasından dolaşarak etabı tamamlamayan, herhangi bir mesafeden dönerek etabı eksik bırakan aday bu istasyonu tamamlamamış sayılır ve diskalifiye edilir. Bakın arkasından dolanın, sakın buradan atıp da solundan geçmeye çalışmayın. Ağırlıkları on altı metrelik mesafeyi tamamlayarak, tamamlayarak aldığı yere bırakan aday dubanın içerisinden geçerek diğer istasyona geçmesi halinde bitirme süresine ceza karşılığı olarak bir saniye ilave edilecektir. Dubalardan herhangi birini deviren adaya ceza karşılığı bir saniye eklenecektir. Aday ağırlıklarla dubaların arasındaki arasından dönerken ağırlığını ağırlıkların her ikisinde dubanın dışından olmak kaydıyla dönerse, ağırlıkların bir tanesi dubanın içinden döndürmek kaydıyla dönmesi halinde bitiş süresine bir saniye ilave edilecektir. Yani dönerken ikisi de sabit bir şekilde aynı anda vücudunuzla birlikte döneceksiniz. Yani bir kolunuzu sallayıp diğer e, dubanın içinden döndürmeyin.
Ağırlık torbaları ikinci dubanın sağ tarafından yirmi santim mesafeden sonra torbaların arasındaki içten içe elli santim mesafe olacak ve torbaların tutma kısımları birbirine paralel olacaktır ve iç kısımları boşluklar birbirine bakacak şekilde yerleştirilecektir. Sağlık topuna dokunma etabı dördüncü etap, e, dubaları dubanın yanına bıraktığınız, aldığınız gibi sağlık topuma topuna geçtiniz. Sağlık topuna dokunma hareketinde adaylar her iki nokta arasında mesafede dokuz metre olan ve yere yerde duran sağlık toplarından önce koşu istikametinde ikinci topa, sonra ilk topa ve tekrar ikinci topa dokunarak üç kez dokunuş yapacaktır. Sağlık toplarına dokunma etabında eller sağlık topuna mutlaka dokunacaktır. Adaya her bir eksik dokunma için ceza puanı olarak iki saniye ilave edilecektir. Sağlık topuna dokunma hareketinde aday önce uzaktaki topa dokunarak, sonra geçerken dokunmadığı ilk topa dokunarak ve sonra ilk dokunduğu topa tekrar dokunarak istasyonu tamamlayacaktır. Bu istasyonu bu şekilde yapmayan, önce birinci topa dokunan, sonra ikinci topa dokunarak diğer istasyona geçen adayın ikinci topa dokunması bir dokunuş sayılacaktır. Bir topa dokunma, ilk topa dokunması sayılmayacaktır ve bu şekilde iki top arasındaki mesafeyi kat etmeyecek şekilde diğer istasyona geçen adayın bitiş süresine sekiz saniye ilave edilecektir. Adayın topa dokunmasından dolayı topların top haznesinden çıkması durumunda aday topun peşinden değil topun bulunması gereken hazneye dokunacaktır. Bu istasyondaki sağlık toplarının hiçbirine dokunmadan geçmesi durumunda aday direkt diskalifiye edilecektir. Beşinci aşama takla, takla atma etabı. Takla hareketine gelirken aday dubanın dışından dolaşarak gelip her minderinde öne doğru bir defa takla atacaktır. Yer minderine pardon, yer minderinden öne doğru bir defa takla atacaktır. Takla hareketine gelirken dubanın dışından dolaşmayan veya dubayı deviren adaya ceza karşılığı olarak bitiş süresine bir saniye ilave edilecektir. Takla hareketinde takla hareketini yapmayan veya hiç yapmayan aday diskalifiye edilecektir. altı. Slalom koşu etabı. Slalom koşu etabında altı adet slalom çubuğu dışında dışından dolaşarak tamamlanır. Çubuklar bir buçuk metre yüksekliğinde olup düz ve çapraz olarak iki buçuk metre aralığında olacaktır. Adayın her bir eksik geçiş için çubuğunu deviren adaya ceza karşılığı olarak iki saniye ilave edilecektir. Slalom etabında ilk dört slalom çubuğunun arkasından dolaşarak sonra diğer etaba geçen adaya ceza karşılığı olarak dört saniye verilecektir. Slalom çubuklarının bulunduğu parkuru hiç yapmadan geçmesi halinde diskalifiye edilecektir. yedi. Engel etabı. Engel etabında yedi adet engel üst üstten geçilerek engel yüksekliği çıtanın üstünden elli santim, alttan geçilerek engel yüksekliği çıtanın üzerinden yüz yirmi santim ve iki çıta arasındaki mesafe içten içe yüz otuz santim olup engeller arasındaki mesafe iki metredir. Üstten alttan, üstten alttan, üstten olmak üzere ve koşarak bitiş noktası geçildiğinde parkur tamamlanmış olur. Bu etapta da arkadaşlar engel etabında her bir eksik geçiş, engeli hatalı geçme, engelleri devirme, düşürme cezaları iki saniye olarak değerlendirilecektir. Bu istasyonu geçebilmek için adayın engellerden en az, en az bir tanesini nizami olarak geçmesi gerekmektedir. Aday engellerin hiçbirini nizami geçmemesi durumunda diskalifiye edilecektir. Adayın parkuru tamamladıktan sonra engel etabındaki çıtalardan herhangi bir de, birinin devrilmesi veya yerinden çıkması durumunda adaya ceza verilmez. Adayın başlangıç çizgisinden geçmesiyle birlikte skorboardda çalışmaya başlayan kronometre adayın bitiş çizgisi geçmesiyle durur. Arkadaşlar bu şekilde parkur tamamlaması var. Size bu bilgiyi vermek istedim. Merak edilenler vardı. İşte Dubai'ye, Dubai'den geçerken, işte Dubai'lerin yanından geçerken nasıl ağırlığı taşıyacağız? Ağırlığı atacak mıyız, fırlatacak mıyız? Yoksa fotoselden geçerken kendimizi mi atacağız? Bununla alakalı bilgiler vardı. Atmak yok arkadaşlar. Ee, aynı şekilde başladığınız gibi etabı bitireceksiniz. Hatta şurada e, var mı bakalım fotoselle ilgili. Adayın sensörleri, sensörlerin algıya, algılayamayacağı şekilde altından geçmesi veya üstünden sıçrayarak geçmesi ya da herhangi bir nedenle dijital fotoselli kronometrenin durmaması, durdurulaması halinde Fiziki Yeterlilik Sınavı Komisyonu tarafından adayın bitiş çizgisinden geçişi göz önüne alınarak bitiş süresi olarak kaydedilir. Herhangi bir tereddütte düşürmesi halinde kamera kayıtları kontrol edilerek bitiş süresi tespit edilir ve bitiş süresi olarak yazılır. Adayın bitiş çizgisine kendisi at-, kendisini atarak kronometreyi durdurması halinde adayın vücudunun herhangi bir kısmının parkurun bitiş çizgisinin içerisinde kalması durumunda aday, adayın bitiş süresine ceza olarak bir saniye ilave edilir. Yani bütün vücudunuz geçecek. Yani at, attınız kendinizi, kronometre durdu. Ama vücudun hala dışarıda, yani parkurun içindesin. Ee, bir saniye cezası var. Adayın bitiş çizgisine düşerek veya kendisini atması durumunda kilometre hala çalışıyorsa aday kendisi kalkıp bitiş çizgisini geçene kadar kilometre çalışmaya devam eder ve adaya komisyonca kesinlikle müdahale edilmez. Arkadaşlar, fiziki yeterlilik parkuru içerisinde herhangi bir istasyonu yapmayan veya yapamayan aday elenecektir.
Fiziki yeterlilik parkurunda sayılı istasyonlarda sıçrama tahtası, lastik engeli, sağlık toplarına dokunma, slalom çubuğu geçişleri gibi engelli geçiş istasyonlarından adayların bu istasyonları geçebilmeleri için her istasyonda en az bir hareketi nizami yapmak zorundadır. Tabii ki de bir hareket sizi kurtarmaz. Bir hareketi yaparsın sayılır ama ceza puan yersin. Teknik bir arızanın dışında hiçbir adayın fiziki yeterlilik parkuru sınavı tekrar yapılmasına izin verilmeyecektir. Her istasyonda en az o istasyon hareketlerinden bir tanesi nizami yapamayan aday bir, bir sonraki istasyona geçemez veya diskalifiye edilir. Adayların parkuru bitirme sürelerinde saniyeler göz önüne alınarak yalnızca saniyeler alınmayarak yalnızca saniyeler baz alınarak bitirme süresi olarak yazılacaktır. Yani kırk sekiz saniyenin içinde bile olsanız değerlendirmeye alınacaksınız. Geçmiş sayılacaksınız arkadaşlar. altmış puanla. En az altmış almanız lazım. Ee, en çok da tabii ki de yüz almanız lazım arkadaşlar. Fiziki yeterlilik sınavına girecek adaylar spor kıyafetlerini yanlarında getirecektir. Arkadaşlar fiziki yeterlilik sınavı olduğu için saç sakal önemli değil. Kesmenize gerek yok. Kendinizi kararı verin. E, saçınız sakalınız size bağlı, kesip kesmeyeceğiniz arkadaşlar. Spor kıyafetlerini yanınıza götürebilirsiniz. Takım elbise götürmenize gerek yok. Parkur bittiği zaman evinize döneceksiniz. Sözlü mülakat daha sonraki süreçlerde olacak. Ee, arkadaşlar yirmi bir Mayıs on bir Haziran tarihleri arasında parkur aşaması sürecek. on bir Haziran'dan sonraki süreçte de sözlü mülakat aşamasına geçilecek. Bunu Türkiye'nin ilk bilgisini veren ben, benim. Şu anda bunu, bu bilgiyi tekrar etmiş olduk videonun sonunda. Arkadaşlar e, bilgiler devam edecek. Herhangi bir gelişmede sözlü mülakatla alakalı, parkurla alakalı gelişmeler olduğu zaman ve tavsiyeler vereceğim. Kendi tecrübelerime dayanarak arkadaşlar. E, o yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar ve bu videoyu da beğenirseniz, çok zor olduğunu düşünmüyorum. Şu an bir beğeni tuşuna basmak sizden ricam budur. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah herkesin gönlüne göre versin. İnşallah herkes istediği bu üniformaları rahat bir şekilde giyer ve hayatını o şekilde idame ettirir. Teşekkürler dinlediğiniz için. İyi günler, görüşürüz arkadaşlar.